Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle RHINO BNB projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. RHINO BNB günlük %5 sabit BNB ödülü veren bir proje arkadaşlar. Aslında Quantum Ape projesine benzetebiliriz bunu. Onda da günlük %5'lik bir ödül veriyor bizlere ve hala açık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada %6'lık bir mevduat vergisi bulunuyor ve %7'lik bir çekim vergisi bulunuyor. Yani içeriden ödüllerimizi çekerken %7'lik bir vergi ödüyoruz arkadaşlar. Bu kısımda gördüğünüz gibi cüzdan bakiyemiz bulunuyor. Yine kullanıcı yatırımı bu kısımda görünüyor. Günlük kullanıcı miktarı vesaire burada dönen işlemler görünüyor. Ve gördüğünüz gibi minimum 0.17 BNB ile girebiliyoruz arkadaşlar projeye. Maksimum ise 50 BNB ile girebiliyoruz. Yine burada günlük ödüller, mevcut çekim, son çekim gibi istatistikler bulunuyor arkadaşlar. Ve referans ödülleri bulunuyor projede. %7'lik bir ödül bu. Gördüğünüz üzere eğer arkadaşlarımızı projeye dahil edersek onların girişi üzerinden %7'lik bir referans ödülü kazanabiliyoruz arkadaşlar. Ve çok yakında projenin ikinci aşamasının başlayacağını bizlere belirtiyorlar burada. White paper'larını incelediğimizde ise yine günlük %5 sabit BNB ödülü bizlere verdiğini belirtiyorlar. Yani minimum 0.17 BNB ile giriyoruz arkadaşlar ve %5'lik bir kazanç veriyor bizlere günlük. Bu da 20 günlük bir ROI'ye tekabül ediyor diyebiliriz. Çalışma kısmına baktığımızda yine burada bu yatırım protokolünün her 24 saatte bir zorunlu ödül talebi gerektirdiğini söylüyorlar. Yine bir sonraki ROI döngüsünün ise önceki ödül talebine bağlı olduğunu bizlere belirtiyorlar. Projeden eğer maksimum gelir elde etmek istiyorsanız karlarının bir kısmını yeniden yatırmaya teşvik ediyorlar burada ve daha fazla gelir kazanabileceklerinden bahsediyorlar. Depozito kısmına geldiğimizde minimum yatırım limitinin 0.17 BNB olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yine her depozito için %6'lık bir depozito ücreti uyguluyorlar. Ödül talep kısmına geldiğimizde her 24 saatte bir bu ödülleri talep edebiliyoruz ve günlük ödülü talep ettiğimizde bir sonraki ödül döngüsü başlıyormuş arkadaşlar. Referans ödülleri kısmına baktığımızda yine %7'lik bir kazanç elde edildiğini burada görebiliyoruz. Yani arkadaşlarımızı projeye çağırdığımızda %7'lik bir kazanç elde ediyoruz. Yine burada gördüğümüzde her 7 günde bir kullanılabilir para çekme tutarımızın %50'sini çekebiliyormuşuz arkadaşlar ve diğer %50'si otomatik olarak birleştiriliyormuş ve bu da projenin sürdürülebilirliğini sağlıyor diyorlar.
Ve yine para çekme işlemlerinde %7'lik bir para çekme ücreti uygulanacağından burada bahsetmişler. Yatırım getirisine baktığımızda geri dönüş döngüsü sona ermeden ana değerimizin 3 katını alacağımızdan bize burada bahsediyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğer 1 BNB'lik bir yatırım varsa içeride bunu 3 kez döngüden geçirip 3 BNB'ye sabitleyebiliyorlar. Yine burada gördüğünüz gibi vergi çekimindeki kesilen dilim ve mevduat vergisindeki kesilen dilim bizlere verilmiş. RHINO BNB'nin protokole daha fazla gelir elde edilmesine yardımcı olacak yol haritasının ikinci aşamasında PancakeSwap gibi Play to Earn oyunlarını ve tahmin pazarını başlatacak bir proje kurmayı hedefliyorlarmış ve gördüğünüz gibi çok uzun vadeli bir projede yapacaklarını bizlere burada belirtmişler. Yine denetim kısmına baktığımızda denetim raporlarından vesaire geçtiklerini de bizlere belirtiyorlar arkadaşlar. Telegramlarına baktığımızda 793 adet üyeleri bulunuyor şu anda. Buraya da katılıp detaylı sorularınız vesaire varsa ekip üyelerine danışabilirsiniz arkadaşlar. Yine kontrat adreslerine baktığımızda şu anda içerideki para miktarı 16 BNB, yani 4600 dolarlık bir yatırım aldıklarını belirtebiliriz arkadaşlar. Benim proje hakkında sizlere aktaracaklarım bu kadardı. Fakat her videoda belirttiğim gibi bu videoda da belirtmek istiyorum. Bu anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Zaten bunu tüm videolarda vurguluyoruz. Bunu da tekrardan göz önünde bulundurmanızı isteriz. Bu ve bunun gibi daha fazla video için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca Twitter'ıma da katılmanızı öneririm. Orada gerçekten güzel çekilişler düzenliyoruz ve aynı şekilde Discord'umuzda da güzel çekilişler düzenliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Autonomy is an illusion.